Aa, bugün çok sıkıldı canım. Benim adım Öykü bu arada. İpek'i çağırayım mı istersiniz arkadaşım İpek'i? Arkadaşım İpek, nasılsın?
Merhabalar Öykücüğüm. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim dedim ya sana.
Aa, şaşırdım. Bugün benim canım çok sıkılıyor.
Aa, ne yapalım? Geleyim mi ben size? Beraber oynarız, vakit geçiririz.
Tamam, gel. Ben şimdi hazırlık yapıyorum.
Tamam o zaman ben de çıkıyorum. Mer Merhaba Öykücüğüm, ben geldim.
Merhaba İpek.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Çok mu canın sıkıldı?
Evet.
Hadi o zaman bir şeyler yapalım seninle.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim Öykü.
Ana.
İlk önce saçımızı tarayıp hazırlanalım mı?
Evet.
Hadi o zaman.
Dur ben açayım.
Ben de şöyle oturayım.
Şöyle.
Benim de saçımı tarar mısın Öykü?
Rujumu. Dur. Rujumu süreyim. Şimdi güzel kokulu parfümü de sıkayım.
Öykücüğüm bana bu parfümden sıkar mısın? Ben çok seviyorum mor rengini.
Dur, ben de, ben de seviyorum. Ben de sıkayım. Şimdi bu en güzel tarağımla ben ne güzel. Evet. Şimdi çok güzel bir model yapacağız.
Saçımı acıtma lütfen. Acıtacak mısın?
Hayır. Hı?
Aa, bu da fön makinamız. Bunu da kullanabiliriz.
Hayır. Saçım bozulur öyle.
Bozulur mu?
Evet.
Tamam o zaman bunu yerine koyalım.
Hı? Güzel kokulu parfümden de sıkalım. Şu parfümden de sıkalım. Ve rujumu da.
Ama bunu güzel tekrar düzenli olarak yerine koymamız lazım.
Evet, gel bakayım der misin?
Rujumun rengi çok güzelmiş. Pembe en sevdiğim renk.
Evet, ben de seviyorum. Pembe renk.
Tamam. Şimdi oturmaya gidebilirim.
Çantanın ağzını kapatmadın Öykücüğüm.
Aa, unuttum evet. Tabii.
Öykücüğüm, ben gelirken çok yoruldum.
Hı. Efendim.
Ve çok sıcak.
Başka? Dondurma var bizim evde ve limonata
Dondurma yiyebilir miyiz?
yok. Evde dondurma yok.
Aa, bakalım ama sizin mutfağınıza gidelim mi?
Evet. Ben dondurma mı diyorum? Aha, dondurma varmış.
Var mı dondurma evde?
Evet, al bu senin.
Benimle paylaştığın için çok teşekkür ederim Öykücüğüm.
Sağ ol, benim Barbie'm de yesin.
Çok lezzetliymiş. Hmm, böğürtlenli hem de çok severim.
Ben de elmayı severim.
Elmalı mı senin dondurman?
Evet, hem de üstünde krema da var. Hem de üstündeki krema da portakal.
Hmm. <laughs> Çok teşekkür ederim Öykücüğüm. Çok iyi geldi bu dondurma bana.
Tamam.
Öykücüğüm, seninle beraber mutfakta yemek pişirelim mi?
Efendim.
Ne dersin? Hem vakit geçirmiş oluruz.
İyi dedim.
Hadi gel o zaman senin şirin mutfağına doğru yol alalım.
Hadi. Hadi gidelim.
Aa, çok güzel bir mutfağın varmış Öykücüğüm.
Evet. Ben yemek pişireyim.
Aa, ne pişirelim?
Pasta ister misin?
Pastayı yemekten sonra yiyelim.
Evet. Brokoli pişireyim mi?
Aa, sen sebze sepetini çıkar. İçinden ne yapacağımıza karar verelim.
Ben karar veriyorum.
Öykücüğüm, sepeti çıkaralım buraya.
Ben çıkardım.
Şuraya koyalım mı? Daha iyi görürüz.
Evet.
Oo, şimdi ama tenceremizi ocağa alalım.
Evet. İşte bu yemekleri pişireceğiz.
Sebze yemeği pişirelim bence. Soğan.
Brokoli.
Evet. Aa, brokolimiz yere düştü. Onu hemen musluğun önünde yıkaman lazım lavaboda.
Tamam. Yıkadım.
Brokoli,
Tamam.
patlıcan, sarımsak çok lezzet verir yemeklere.
Evet. Havuç.
Bir tane de havuç koyalım.
Tamam.
Domates de çok lezzet verir. Bir tane domates koyalım. Tamamdır.
Bir tane de salatalık koyalım.
Salatalık olmaz. Salatalık da salata yaparız.
Peki bu?
O da olmaz Öykücüğüm.
Kapağını kapatalım tenceremizin. Pişmeye bırakalım. Sebzelerimizi yerine koyalım mı Öykücüğüm?
Ben açtım acını.
Öykü, çok güzel çaydanlığın varmış.
Efendim.
Yemeğimiz pişene kadar birer çay içelim istersen.
Dur. Yemeğimiz pişince çay içelim, tamam mı? Hem de yemeğimiz birlikte beraber içeriz, yemeğimizi beraber içeriz çay, tamam mı?
Tamam.
Hı? Çay ocağı alayım. Hı? Ha, çayımız pişti. Bu da pişti. Hı?
Burada masada içelim mi Öykü çayımızı yemeğimiz pişene kadar?
Yemeğimiz pişti.
Pişti mi? Ama ben çay içecektim. Bence dinlendi.
Yemeğimiz
Yiyelim mi artık? Çok acıktım.
Yiyelim.
Peki mutfağa doğru gidelim.
Tabağımızı alalım. Daha iyi değil mi?
Ben de yardımcı olabilir miyim sana?
Alabilirsin tabii, yemeği kalabilir. Ama patlıcan birazcık sıcak olabilir.
O zaman
Bu yüzden brokoli de. Ben brokoli alabilirim. Bak.
ben patlıcan ve havuç yiyeyim o zaman.
Dur, patlıcanı bölmem gerekiyor. Tamam mı? Böleyim patlıcanımı. Iıı, çok sıcakmış. Ay.
Dikkat et Öykücüğüm, elin yanmasın.
Biraz karıştıralım mı?
Karıştıralım.
Tamam. Şimdi kaşığım burada. O bak mis gibi bir şey gibi oldu. Kıyma gibi oldu. Efendim.
Ben patlıcan ve soğan yesem olur mu? Çok severim ikisini de.
Alır. Ama o yüzden bundan alayım patlıcanımı. Patlıcan iki, iki tane ister misin patlıcanı?
Evet, çok acıktım çünkü.
Tamam. Neydi? Evet.
Soğandan yarım alabilir miyim? Kesebilir misin onu Öykücüğüm?
Şu. Şu kesebilirim. Birazdan da meyve gelir. Ben kendime de havuç ve bunu alayım koyayım. Şunu. Hmm. Havucu da koyayım. Çatallarımızı alayım. Şöyle şuraya kapatayım. Çatallarımız.
Ben tabağımı alayım, masaya doğru gideyim o zaman.
Tamam. İkimizin
Oo, çok güzel gözüküyor.
evet. İkimizinki de aynı çatal. Ama bak senin benim kırmızı çatalım. Şimdi ben de tabağımı açayım. Bana yardım eder misin? Ya Diyorum şimdi. Oturayım. Hadi Barbie'lerimizi de yedirelim. Barbie bana. Değil mi? Hadi.
Çok güzelmiş patlıcan.
Hayır. Ama ama çatal verdim.
Evet, haklısın ama ben çok acıktığım için dayanamadım. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Çok güzel olmuş.
Al, al.
Biraz da soğan yiyelim.
Tamam. İkimiz de mi yiyeceğiz?
Çatalımı alamadım soğanı. Ben elimle yiyeceğim.
Tamam. İkimiz de yiyelim. Soğan dilimi alsın mı?
Seninle paylaşabilirim soğanımı.
Tamam, sağ ol. Aa, Barbie havucu bir anda yedi.
Öykücüğüm, karnım çok şişti, çok doydum.
Hmm.
Ellerine sağlık canım arkadaşım.
Ama pat, patlıcanı yememişsin.
O kadar yiyebildim.
Niye? Hmm, peki çok eğlendik arkadaşlarım. İsterseniz bu videoya beğendiyseniz sizi çok öpüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.